Bentler ve kemerler. Aynı zamanda bir kurmaylık çalışmasıydı galiba. İkinci Sultan Bendi 1620 yılında yapıldı. Topuzlu Bent olarak ve Karanlık Bent olarak da anılıyor. 70 bin metreküp su kapasitesi var. Evet, İkinci Sultan Mahmud Bendi 1838'de yapıldı. Bendi Cedid olarak da yeni bent olarak da yapılıyor. 217 bin metreküp su kapasitesi var. Sultanahmet Bendi 1723'te yapıldı. Bir süre sonra 1748'de yeniden inşa edildi. En büyük bent budur. Bir ismi de Belgrad Bendi'dir. Bir diğer ismi Büyük Bent'tir. Su kapasitesi 1.318.000 metreküptür. Üçüncü Sultan Mustafa Bendi, Ayvant Bendi diyorlar buna. 1765'te inşa edildi. 156 bin metreküp su kapasitesi var. Evet, gibi Kirazlı Bent. Yani Kirazlı Bent yapamadık, bulamadık onu. Kirazlı Bendimiz var. Sultan II. Mahmut döneminde yapıldı. 1818 inşa edildi. 103 bin metreküp su kapasitesi var. Valide Bendi. Peki. Valide Bendi var ayrıca. 3. Selim'in annesi Mihriban Sultan adına inşa edildi. 225 bin metreküp su kapasiteli. Topuzlu Bent 1. Mahmut döneminde yapıldı. 160 bin metreküp su kapasiteli. Eğri Kemer. Belgrad Ormanı, Kuzey Ormanları deniliyor ya. Belgrad Ormanı içerisindeki en eski kemer budur. Bizans döneminde 1185 tarihinde İmparator Andronikos tarafından inşa edildi. Sultanahmet'teki yeraltı sarnıcına 21 kilometreden su taşıyan bir kemer bu. Paşa Kemeri'nin tarihini tespit etmem mümkün olmadı. Bu da Belgrad Ormanı'ndaki tarihi eserlerden biri. Evet. Bahçeköy Kemeri. 1. Sultan Mahmut döneminde yapılmış. Mimarı Mimar Sinan, fakat bitiren bir başka mimar oldu. Birkaç sene, 50-60 kadar sürdü bunun şeysi. 409 metre uzunluğunda, yüksekliği 27 metre ve 21 gözlüdür. Bu kemerden Beyoğlu, Beşiktaş, Ortaköy, Galata, Kuruçeşme, Arnavutköy, Kasımpaşa ve Padişah Saraylarına su gidiyordu. Çeşme halen işlevini devam ettiriyor. Hacı Osman'a geliyor. Oradan Taksim'e dağıtıma gidiyor. Enteresandır. Bu çeşme bazı zamanda sağından solundan <coughs> sızma yapıyor. O sızmayı bugünkü teknoloji kapatamıyorlar. Halen de bazı yerlerden fazla su olduğundan sızıyor. Uzun kemer, uzun köprünün Roma döneminden kalan duvarlar üzerinde inşa edildi. Mimar Sinan eseridir. 1554-1564 yıllar arasında inşa edildi. İki katlıdır. Uzunluğu 710 metredir. Zaten uzunluğu ismi de oradan geliyor, uzun kemer diye. Yüksekliği 26 metre. Alt katında 47, üst katında 50 kemer var. Mağlova kemeri. Bu kemerlerin en muhteşemi. Dünya tarihinde, dünyada herhangi bir yerde böyle bu kadar işlemeli, bu kadar güzel, göz alıcı bir kemer yok derler. Bir adı da Muallak kemer, bir diğer adı Mualla kemeridir. Mimar Sinan eseridir. 1554-1562 arasında yapılmış olup iki katlıdır. 257 metre uzunluğu var. 36 metre yükseklikte 8 büyük gözü, 8 küçük gözü var. Gözlerin genişliği 18 metre. Üst kattaki 4 gözün genişliği ise 13 metredir. Üst katlara da var. Güzelce kemer bir başka isim de Güzelköy kemeri ve Gözlüce kemeridir. 29,5 metre yüksekliğinde, 155 metre uzunluğunda Mimar Sinan eseridir.